Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Deliler Hastanesi'nin odalarına benzeyen bir tane odadayım. Bugün 24 saat boyunca buradan görevleri yaparsam çıkacağım. Aynı 100 kat videolarını hatırlarsınız, bir sürü görevler oluyor. Görevler yapıyoruz ya. Öyle görevler yapıyoruz. Böyle acımasız bir doktorumuz var. O doktor bize buradan görevleri söylüyor. Görmüş olduğunuz telefonla bana görevleri iletiyor ve o görevleri başardığımda bana bazı ödüller veriyor. Görüyorsunuz elimi bile kelepçeledi, ne kadar şerefsiz. Ama buralardan beni duyup daha kötü şeyler yapabilir bana. 24 saat zamanım var buradan çıkabilmem için. Benim anlamadığım bir şey, elim kelepçeli. Bana nasıl bir görevler verecekler? Bu arada prodüksiyon ekibimiz yine çok güzel, şık bir şekilde görevler hazırlamış. Benim gördüğüm kadarıyla çoraplarıma kadar turuncu. Ay kıllarım var. 24 saat burada ne yapabilirim? Oğlum böyle çok zor çekiliyor ya. Da ben kafayı yerim yalnız ya. Her taraf bembeyaz. Az sonra videonun sonunda şöyle çıkabilirim yani. Doktorun aramasını bekliyoruz. Doktor galiba bizi unuttu ya. Lan doktor! Açsana lan kapıyı. Ama yıllardır özlüyorum ranzamda yat. Lan ranza da yok. Bu arada gerçekten görevleri bana bu tarz videolarda göstermiyorlar arkadaşlar ki çünkü video içerisindeki reaksiyonlarımızı daha güzel bir şekilde iletelim diye zor! Şerefsizlik yaptılar %100. İnanılmaz derecede sıkıcı. Her taraf bembeyaz bir lan, ciddi anlamda deliler hastanesine adamı sokuyorlar. Adam zaten delirir ki anasını böyle bembeyaz. Bu arada her videoda bir kılığa giriyoruz. Güzel. Tükürdüm mü lan ben az önce? Her videoda kılıktan kılığa gidiyorum. Güzel bir like'ınızı alırım bu arada. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunu, yalnız bende de tam bir mahkum havası yok mu? Tam böyle etiketim yani. Her tarafım dövmeli filan. Doktor eğer aramazsa ben burada 24 saat kalacağım. Şöyle yazsam. Oğlum çok sıkıcı. Hele şükür. Anasını satayım, hele şükür. Alo.
İsmim Doktor.
Evet.
Kısaca bana doktor derler. Benim ismim burada kimse bilmez. Senin yapmış olduğun bütün hareketleri kameradan izliyorum. Buraya ilk gelen insan sen değilsin dostum. Senden önceki insanlar da buradaydı. Ve onlara sunmuş olduğun görevleri yerine getiremediler.
Evet abi.
Aynı görevleri sana da sunacağım. Bu görevleri yerine getirirsen buradan kurtulursun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ama yerine getiremezsen ömür boyu Azrail'in ben olurum.
Teşekkürler. Evet anladım abi.
Burası senin için bir kurtuluş noktası. Şimdi sana ilk görevini gönderiyorum ve sana bir de küçük bir ipucu veriyorum. Sana göndermiş olduğum görevde odanın herhangi bir yerinde Bir tane kürdan
Ne oynuyor?
Rise of Kingdoms oynuyorum. Tüm dünyadaki en iyi strateji oyunlarından bir tanesi.
Biliyorum, ben de yeni oynamaya başladım. Dünya çapında 100 milyondan fazla indirmeye sahipmiş. O puanın mı senin?
Evet, 3 milyon.
Bu adam Rise of Kingdoms oynamakta gerçekten çok iyi. Bildiğiniz var mı? Ben de katılabilir miyim?
Birliğimiz sadece milyonlar için. Sadece 1 milyondan fazla savaş gücü olan oyunculara izin veriyoruz. Seninki ne kadar?
Ama ben yeni başladım. Benim 500 bin var.
Maalesef dostum öyle olmuyor.
Eyvallah.
3 days later.
Ne haber dostum ya? Hala oynamaya devam mı?
Evet abi ya, yeni birlik var biliyor musun? Sadece savaş gücü puanı 10 milyonun üzerindeki oyuncular katılabiliyormuş.
Biliyorum tabii ki de. Oranın lideri benim.
Ne? Cidden mi? 10 milyon mu? Bunu nasıl başardın ya?
12 medeniyetten en iyi medeniyeti seçmek çok önemli. Başlangıç için Osmanlı'yı seçtim. Muhterem komutanlarım 1. Osman, 2. Mehmet bana çok yardım etti. Bildiğiniz gibi güçlü hücum yetenekleri var. Ayrıca Osmanlı İmparatorluğu tüm komutanlar için aktif beceri hasarını %5 artırır. Yeniçeri özel birimi sayesinde %5 ekstra sağlık buff'ı ve ekstra hız buff'ı var. Tüm bu avantajlarla birçok önemli savaşı kazandım. Kaynakları topladım ve ordumu güçlendirdim.
Peki ben birliğinize katılabilir miyim? 10 milyon değilim ama.
Üzgünüm kardeşim. Savaş gücü 10 milyonun altında olan başvuruları kabul etmiyoruz. Rise of Kingdoms'ı şimdi indir. 140'a kadar yakın arkadaşınla ittifak kur ve kimin kazanacağını öğren. Ramazan etkinliklerine katılın. Özel bir bonus almak için RoKRamadan kodunu kullanın.
saklı.
Nerede lan?
Samanda iğne aramak gibi bir şey.
Abi elimi çözebiliyor muyuz?
Eğer görmüş olduğun görevi yerine getirirsen buradan kurtulmak için bir adım atmış olursun.
Elim bağlı ya.
Son olarak sana şunu söylüyorum. Bu görevi yaparken sakın ha sakın yaralanma. Sana kimse yardım etmez. <laughs>
En son adam bir şey diyordu, suratına kapattım ama elim bağlıyken kürdanı ne yapacağım? Nasıl bir görev geliyor şu an bilmiyorum. İçeride bir tane bir yerde kürdan var. Fakat bu kürdan nerede? İlk önce kürdanı bulmamız lazım. Kürdan. Kürdandan kolları var. Tutamaz o. Kırılırım. Nerede lan bu? Telefonun içine mi koydu? Ulan hiç kimse de videoda sormuyor. Bu telefonun kablosu yok. Bu nasıl çalışıyor? Kimse de. Arkadaşlar bu arada kürdanın yerini vesaire bu tarz şeyleri ciddi anlamda söylemiyorlar. Bunu merak ediyorsunuzdur. Demiyorlar. Yani videonun o zaman bir doğallığı kalmaz. Kapanmaz o. Kırılırım.
Ya bu doktor gerizekalı. Harbiden işsiz bak. Yarım saattir yemin ediyorum yarım saattir arıyorum, buradan çıktı. Bu şekilde sokmuş ya. Allah'tan zımbaların ucuna bakarken gördüm. Şimdi ben bu kürdanı ne yapacağım? Şunu bir arayayım ben ya. 0 538 8 Meşgulat. Görevlerimiz geldi. Sağ olun. Görev.
Yeter ulan ibine.
Ya Sefa'yı buraya niye koydular? Git lan.
Sorun yardımcısıyım.
Siktir. Lan bu bunları gönderdi de ne yapacağımı söylemedi. Doktor bey, bir görevlerle ne yapacağız?
O telefonu kapatmasaydın ne yapacağını öğrendim.
<laughs> Ne yapacağız?
Ben arayana kadar bekle artık. Ne zaman ararım Allah bilir.
Doktor bey daha mı geçiyorsun? Arkadaşlar doktor diyor ki bir daha gel. <laughs> Arayacağım zaman diyor söyleyeceğim. Hah.
Bir daha lafım bitmeden o telefonu kapatırsan o telefonu götüne sokarım.
Ayıp.
Sana göndermiş olduğum o balonlar var ya, götüne girsin.
Evet.
Saklamış olduğum kürdanı buldun.
Evet buldum.
Şimdi o kürdanı ağzına alıp sana göndermiş olduğum balonları patlatacaksın. Bu balonları patlatırsan sana bir sürprizim var.
Lan bunlar nasıl? Bunları nasıl ağzımla patlatacağım şimdi? Ya insan gibi bir görev yapamadınız değil mi ya? Ay oğlum bu böyle patlamaz. Ya bu nasıl bir görev? Böyle bir görev olamaz. Kameralarda izliyor değil mi o? Ya. Oğlum bu nasıl pat? Ben korkarım. Bize 3 tane. Oh! Ya Sefa bak. Patlatma sesi yaptı, korkuttu.
O yavşak dediğini duydum. Hayatını senin.
Şaka amaçlı söyledim.
Şakanın
Çok küfür ediyorsunuz. Gerçekten çok ayıp. Bunu elimle patlatsam olmaz mı?
götünle patlat.
Ne? Olur.
Dikkat et kürdan bir yere kaçmasın.
Ama gerçekten beni burada tahrik ediyorsunuz. Ya böyle görev mi olur ya? Hadi suratım bir şey olursa suratıma.
Son kalan balonları elinle patlatırsan o elini bir daha kullanamazsın.
O her şeyi görüyor. Nasıl patlayacak ki? Bu popomla patlamaz.
Senden önceki mahkum bunu tek seferde halletmişti.
Benden önceki mahkum Sefa'ydı galiba. Elimde kelepçeli bir şey yapamıyorum ki. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Korkuyorum.
Çok korkunçtu. Tamam, bunu da popomla patlatıyorum. Görev bitti. Başardım. Görev bitti. Sürpriz ne oldu sürpriz? Az önce balonu patlatayım derken gıçımı patlattım. Çok kötü belim ağrıyor. Ya Sefa, garip garip hareketler yapıyorsun bazen. Vallahi videodan çıkıp seni böyle bunun arasına alıp böyle boynumu sıkıştırıvereceğim ha. Sokuk! Allah razı olsun. Çok güzel sürpriz bu. Oo, muzluymuş. Hastanenizin menüsü de güzelmiş.
Dur.
Ne diyor?
En az 4 yıllık.
E beni ya. Doktor sen de ne kadar pis adam çıktın ya.
Elə xoş.
Yeter isyanlardayım. Aha. Sonunda. Alo.
Sana vermiş olduğum görevi başarıyla bitirdin.
Teşekkürler, sağ ol.
Ama şunu demek zorundayım, bu kadar midesiz olduğunu bilmiyordum. O içtiğin meyve suyu en az 4 senelikti.
Ayıp oluyor mu? Oha.
<laughs> Senden önceki talihsiz adam onu içtiğinde geberdi. Ama sen gebermedin. Her neyse, diğer oyunlarında gebereceksin. Top gönderiyorum.
Aha, doktor içeriye geliyor galiba. Hep tehdit, hep şantaj. Ben anlamıyorum arkadaş. Bu adam hep tehdit ediyor ya. Yeter. Arkadaşlar ben bayağıdan beri top oynamıyorum. Arada Canbay'la da halı saha maçı yapıyoruz. 20 defa sektirmem gerekiyor. 3, 4, 5. Oğlum bir dakika, 20 defa sektiremezsem ağlarım. Anladın mı? 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar vallahi yalandan yapmıyorum. 3, 4. Bu sefer gerçekten yapıyorum. Ana, nefes kalmadı. 3, 4, 7, 8. Oğlum bu 20 defa vallahi çok zor. Ben mahallede de sektiremiyordum. Herkes beni dışlıyordu. 4, 3, 9, 10. Bir dakika, bu adam sektiremedi mi? 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 19, 20. Oldu mu?
İçeriye gelirsem o topu sana sor.
Terbiyesiz. Oğlum ben bunu sektiremiyorum. Ya elim kelepçeli olmasa vallahi şey.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! 10 olsun ya! Hayır kollarım çok fena oldu. Şuraya bak kollarım.
Tugay abi.
Deli oldu burada. 15, 16, 17, 18, 10. Ah, gitti. Oğlum gitti.
Ulan ne gerizekalı adamsın, bir topu sektiremedin.
Gel de sen sektir. Yiyorsa. Aa, telefon. Alo.
Tamam tamam bırak. Zaten bu görevde sana bir sürprizim yoktu.
Nasıl yok lan?
Aa, çok yoruldum. Ben dinlenmeye gidiyorum. Sen de telefonumu bekle.
Bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim? Ayıp ya. Biraz yatma zamanı geldi galiba. Top sana girsin doktor ya. O kadar sektirmeyi denedim ya. Allah'ım sonunda inşallah hayırlıdır. Beni buradan salın gideyim ben yeter. Doktor bey, lütfen beni buradan çıkartır mısınız acaba?
Dinlenirken düşündüm de ikinci görevde çuvalladıktan sonra üçüncü görevde sana daha zor bir görev vermeye karar verdim.
Allah razı olsun.
Sana göndereceğim görevde görmüş olduğun pimpon toplarını ağzınla tek tek önünde bulunan bardakların içine girdireceksin.
Anladık.
Girdiremezsen ben sana girdiririm.
4-5 tane bardak var. Bu bardakları ağzımla onuna vuralım. Ya bu enteresan enteresan görevleri nereden buluyorsunuz? Lan girmiyor, şuna bak. Oy sonunda. Boynum yoruldu, Allah çarpsın boynum yoruldu ya. Sabahtan beri böyle bir şey varmış. Oha! Ananın. Bitti. Doktor bey bitti.
Görüyorum lan, bağırma, telefonumu bekle.
Aman oradan duyuyorum zaten, telefona ne gerek var? Ha tamam hadi çık hadi. Gel buraya lan.